Merhabalar efendim. Misafire karşı adap. Yemeği misafire acele hazırlayalım. Misafirleri bekletmek uygun olmaz. Davetlilerin ekseriyeti gelmişse bir iki kişi beklenilmeden yemeğe başlanabilir. Gelmeyen fakir ise veya kalbi kırılacak biri ise beklenebilir. Yalnız beş şeyde acele etmek sünnettir. Bunlardan birisi misafire yemek hazırlamakta acele etmek. Sofraya et ve tatlı da getirmelidir. Çünkü yemeklerin iyisini yedirmek Allahu Teala'nın rızasını celbeder. Yemekte iyi su bulundurmalı, serin su içmek Allahu Teala'ya şükrü gerektirir buyurulmuştur. Sofrada sirkeli salata bulundurulması iyidir. Çünkü sirke ve yeşillik hadis-i şerifle övülmüştür. Yeşil sebzelerin bulunduğu sofrada melekler de hazır bulunur. Yemeklerin iyisini önce getirmeli, arzu edenler bunlardan çokça yiyebilir. Diğer yemeklere de lüzum kalmaz. Halbuki midesine düşkün olanlar nefis yemeklerin sofraya konmasıyla lüzumundan fazla yemek yemiş olurlar. En iyisi bütün yemekleri ortaya koymalı, herkes arzu ettiğinden yiyebilmelidir. Misafir güler yüzlü, tatlı dilli, hoş sohbet olmak ister. Bunlar yapılınca memnun olur. Misafiri kapıya kadar uğurlamalıdır. Peygamber Zişan Efendimiz buyurdular ki, misafiri yedi adam, yedi adım geçirene cehennemin yedi kapısı kapanır. Sekiz adım geçirene sekiz cennet kapısı açılır ve dilediği kapıdan girer buyuruldu. Hoşça kalınız efendim.